Tipime bakın ama. Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün beraber glow up geçiriyoruz bu arada. 24 saatte glow up challenge. Yani yazlıktan geldim. Saçlarım yıkanmamış. Yol yorgunuyum. Valizimi falan indirmedim. Tam günü yani glow up geçirmek için. Arkası falan çok dağınık mesela. Allah'tan bugün evde tekim, bütün işlerimi çok güzel, uzun uzun rahat rahat yapacağım. Saçlarım korkunç gözüküyor. Yani bana sizce hangi renk yakışır? Bu aralar sürekli ama sürekli saç rengi düşünüyorum ama bilmiyorum. Yani bir yandan siyahtan vazgeçmek istiyorum çünkü beyaz tenliyim ve yüzümdeki en ufak kusur böyle pat diye ortaya çıkıyor. Büyük ihtimal kendi doğal rengime döneceğim. Kahverengi yani biraz daha soft duruyor ve bence benim vibe'ıma daha çok uyar. Bunun için uzun süre akmasını bekleyecek miyim yani bilmiyorum. <laughs> Bugün yapmak istediklerimi genel olarak söyleyeyim size. Onları konuşalım. Yaparken zaten her şeyi size göstereceğim. Güzel bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. Hava da çok güzel. Belki bahçenin orada falan yerim. Güzel olabilir. Ondan sonra bugün spor yapmak istiyorum. Biraz gerçekten çalıştırmam gerekiyor kendimi. Uzun süredir yatıyorum, hareket etmiyorum. Biraz lazım. Bir de dik durmam için egzersiz vesaire var. Onları yapacağım. Yani gerekiyor. En önemli şey gerçekten duruşumuz. O yüzden onu da düzelteceğiz. Sporumuzu yaptık. Güzel bir kahvaltımızı yaptık. Saçlarımı yağlayacağım. Maske yapacağım. Ondan sonra duşa gireceğim. Kaşlarımı alacağım. Öyle şu an bunları düşünüyorum. Kaşı, kılı, tüyü her şeyi konuşalım. Kız kızayız burada. Her şeyi tartışalım, konuşalım ve bu videoda kapansın. Eğer sorularınız olursa şöyleyim, ne yapayım, böyleyim, <laughs> ne yapayım falan diyorsanız yorumlara yazarsanız herkes birbirine tavsiye verirse çok güzel olur. Bu videoda her şeyi toparlayalım, her şeyi halledelim istiyorum. Gerçekten size de faydam olsun istiyorum ama benim bilmediğim bir yerde, bende olmayan bir şeydir belki yorumlarda yazarsanız başka bilenler yardım ederse süper olur. Kız dayanışması. <laughs> Bu arada o gün yüzüme kuaförde iple aldırdım ve çok mutluyum. Gerçekten uzun süredir hep bunu yapmak istiyorum. Yani çünkü ben önceden de aldırmıştım ve çok memnun kalmıştım. Ondan sonra sürekli böyle her ay kuaföre gitmek falan çok zor gelmeye başladı. Çünkü yakınımda kuaför yok. Ona göre zamanımı ayarlayamıyorum vesaire vesaire vesaire. Bir de ben gerçekten takıntılı boyuttayım. Normalde kumral gibiyim yani zaten gözükmüyor bile ama ben kafaya takınca takıyorum. Bir de beyaz tenli olduğum için en ufak şey beni rahatsız eder oldu. Öyle olunca sürekli makyaj öncesi falan kaş usturasıyla yüzümü alıyordum. Hem ölü deri alıyor hem böyle pürüzsüz yapıyor vesaire vesaire ama ilk gün güzel sadece. Onun dışında diğer günlerde o kadar kötü bir görüntü olmaya başladı ki. Yani yüzüme çok kötü gelmeye başladı. Siyah siyah nokta şeklinde kalıyor ya. Çünkü ben küçük tüyleri alıyorum. Çıkmıyor bile. Çıkmayanı aldığım için de o şekilde bir görüntü oluyor bence, anladınız siz. Ay o görüntü olunca da sürekli her gün alman gerekiyor. Hiç pratik bir şey değil. Ben de dedim ki önceden hani iple aldırmıştım. Yüzümde hiç sivilce falan olmamıştı. Yine ona döneyim istedim. Bir de gerçekten kızlar çok güzel inceltiyor. Yani aldığı gibi sivilce çıkartmıyor. Kaş usturası gibi kalın çıkartmıyor. Hem de Kuaförde yaptırıyorsunuz. Yani çok kolay, pratik. Çok memnunum. Lütfen böyle sorunlarınız varsa kuaförde iple aldırın. Yani benim de cildim hassas. Ben de sivilce çıkartmıyor. Ama dediğim gibi aşırı hassassanız yine çıksa bile bence bir iki tane olur. Bilmiyorum, çok hassas konular. Sadece ben ne yaptığımı söylemek istedim. Çünkü ben de çok araştırdım. Çok böyle aradım taradım. Artık en büyük sorunum olmaya başlamıştı ama hallettim yani. O yüzden size de iyi olur diye bir tavsiye olarak vermek istedim. Umarım işinize yarar, bir sorun çıkarmaz. Ama dediğim gibi gerçekten herkesin cildi aynı değil. Ve yumuşacık, tertemiz, yumuşacık, sivilce çıkartmıyor. Mis gibi yani <laughs> gerçekten. O kadar övdüm ki. Sürekli kuaföre gidemem vesaire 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 diyorsanız da evde iple almayı öğrenirseniz bence yapabilirsiniz. Ama ben yapamadım yani, beceremedim. O yüzden kuaföre gidiyorum ve çok daha kolay oluyor en azından. Kafede arkadaşımla bunu konuşurken herkesin konuya katılması. Kızların en sevdiği konudur bu yani. <laughs> Biliyorum, o yüzden ben de anlatmak istedim bu deneyimimi sizinle. Evet, onu öyle çözdük. Onun dışında her şeyi konuşalım mı? Ya da ayrı bir videoda mı konuşalım? Vücut tüyü vesaire vesaire. En iyisi ben bugün yapacaklarımı anlatayım sadece. Bu genel her şeyi ayrı ayrı video olarak yapalım. Öyle konuşalım istiyorum. Çünkü çok çok uzun bir <laughs> video olur. Yani bir saati bulur. Çok sıkıntı editte falan. O yüzden ben susmam. Ben konuşurum sabaha kadar ama ayrı ayrı video yapalım. Takipte kalmayı unutmayın. Öyle senin devamlı Instagram'dan, TikTok'tan, her yerden farklı videolar şeklinde. Oradan da paylaşıyorum. Instagram'da yayın kanalımız var. Kızlarla sürekli sohbet ediyoruz. Oraya da gelebilirsiniz. Orada da herkes birbirine sohbette böyle sorular soruyor. Şunu yaptım, bunu yaptım, nasıl olmuş falan filan. Herkes birbirine yardımcı oluyor. Instagram kanalına da gelmeyi unutmayın tatlım. Bir video attım. Genel olarak Glow Up hakkında konuştuk. Genel bütün tavsiyelerimi verdim. Ondan sonra cilt bakımı hakkında konuştuk. Detaylı detaylı iki parça şeklinde bütün yaptığım <laughs> yüzümün değişimi, sivilce lekelerim nasıl azaldı, her şeyi anlattım. Onlara da bakabilirsiniz. Ondan sonra mentali düzeltmeyi konuştuk. Kafa yapımızı nasıl düzeltiriz onu konuştuk. Her şeyi konuştuk yani ama ben bunları part şeklinde uzun uzun farklı şeyler de anlatacağım. Yani bir aklımda şu an liste yaptım ve 20-25 part net gelecek. Artık kendime Glow Up abla ilan <laughs> ediyorum. Türklerde yapan yoktu yani. Çok fazla göremedim içerik olarak böyle sürekli yapan. O yüzden dedim ki yine bir okul dönemine kadar niye herkes kendinin en iyi versiyonu olmasın? Çünkü bana DM'ler çok fazla yazılıyor. Abla işte lisede şöyleyim böyleyim, arkadaşlarımla aram bozuldu, dışlandım, şöyleyim böyleyim. İşte diğer dönem çok daha kendimi geliştirmiş başlamak istiyorum. Dış görünüşümü, başarımı, alemi, yapımı, onu bunu, arkadaşlık ilişkilerimi, her şeyimi değiştirmek istiyorum falan diye yazanlar oluyor.
Hepsini yetişebildiğim kadar cevap veriyorum ama tabii de imkansız. Yani uzun uzun yazıyorlar ve ben hani bazen de ses falan atmaya çalışıyorum ama tabii de o yetişmiyor yani maalesef onu yapamıyoruz. O yüzden dedim ki bir videoda her şeyi anlatayım ya da beni zaten sürekli takip eden varsa aranızda her şey hakkında konuşuyorum. Tavsiye istediğinizde yorumlarda ben yazamadıysam da diğerleri yazıyor falan, çok güzel oluyor. Yani en azından herkes birbirine yardımcı oluyor. Öyle. O anlamda kitlemden çok memnunum. Eğer böyle arkadaşım yok dışlanıyorum <laughs> falan diyorsanız hesabıma bir uğrayın. Direkt arkadaş edinmeniz çok kolay <laughs> olacak yani. Kadın kadının yurdudur diyerek öyle bir hesaba dönüştürdüm hesabımı. Bir tane erkek yok. Çok mutluyum kitlemden de. Dışarıda böyle birilerini gördüğümde de gerçekten o kadar tatlı ve güzel kızlar yanıma geliyor ki. O kadar mutlu oluyorum ki hani kitlem böyle olduğu için benim yaşıtım, okuyan, üniversiteliler o kadar güzel tatlı bir kitle ki çok mutlu oluyorum. Kız neşesi. Telefonunuzda yer yok uyarısı aldım. En çok YouTube yapmama engel olan şey kesinlikle depolama alanım yani. O kadar hevesimi kaçırıyor ki. Neyse sıkıntı yok. Biraz burada büyüdükçe sizin desteklerinizle beraber büyüdükçe bir kamera almak istiyorum ve gerçekten YouTube'a düzgün bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü çok daha eğlenceli. Kendimi ifade edebiliyorum falan. Bence güzel oluyor. Çünkü beni TikTok'tan, Instagram'dan böyle 5 dakikalık, 3 dakikalık videolarla tanıyamıyorsunuz. Böyle bence daha güzel böyle yemek yerken beni izliyorsun. Odanı toplarken beni izliyorsun. Temizlik yaparken bir yandan dinliyorsun falan. Bence çok tatlı ve güzel bir etkinlik. Bir de bu kadar kapsamlı bir video yapamam hani Instagram'da falan filan. Neyse çok konuştum ya. Her konuda fikrinizi merak ediyorum. Bana fokuslanın, tamam mı şu an? Anlattığım her şey hakkında <laughs> bir yorumunuzu merak ediyorum büyük ihtimal ki burada saatlerce konuşuyorumdur büyük ihtimal. Gerçekten eleştiri çok severim. Yani ama şöyle bir eleştiri. Şöyle yapsan daha iyi olur. Şöyle yapsan <laughs> daha iyi olur falan. Çok seviyorum ve özellikle böyle yorumlar çok hoşuma gidiyor. Özellikle pür dikkat bunlara odaklanıyorum. Daha kaç kere özellikle diyeceğim. O gün video editlerken bir baktım saniye başı gerçekten diyorum. Gerçekten, <laughs> gerçekten, gerçekten diyorum ve sürekli bunu diyorum. Her videomda diyorum. Bunu dediğim için artık gözünüze çok gelecek biliyorum ama yapacak bir şey yok. Gerçekten yapacak bir şey yok. O kadar çok konuştum ki videonun girişi bile bu kadar dakikaysa video kaç dakika olacak bilmiyorum. Ama içimi dökmek istedim. Buraları sarın geçin yani sıkıldıysanız. <laughs> Uzun ve kapsamlı bir video olsun istediğim için her konu hakkında konuştuk. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Yok. Önce saçımı yağlayayım. O beklerken kahvaltımı yapayım. Hadi bakalım. Şu an ikisini yapacağım. Hadi geçelim.
Evet, saçlarımı yağladım, böyle topladım. Bütün video boyunca bu kadar çirkin göreceksiniz ama biz bizeyiz. Neyse, çaktırmayalım. Şimdi beraber kahvaltımızı yapacağız. Bir de şu kaşlarım çok ince gelmeye başladı. Sanki uzatsam güzel olur mu? Ne diyorsunuz? Ona göre alacağım bugün ama <laughs> yine de söyleyin, ona göre uzatayım biraz. Şimdi kahvaltı hazırlayalım. Selamlar. Mutfak köşesinden selam tatlım. Geldim. Biraz TikTok falan izledim. Onlara göz ardı edelim. Glow up günümüzde ekran süremizi de azaltmamız lazım. Siz yapın. Ben de umarım yaparım. Şu an var ya, canım ne istiyor hiçbir fikrim yok. Işık falan da çok kötü ama çaktırmayalım. Ah le le le. Abi aklıma takıldı <laughs> dünyanın en saçma şarkısı. Evde böyle dolaşıyorum ama. Yumurtayı kırıyorum. İçine yulaf koyuyorum. Onları beraber omlet yapıyorum. Üstüne işte salatalığın, domatesin, domates hiç sevmem. Onları koyuyorsun. Çok güzel oluyor. Bir de sos falan koyarsan o kadar güzel ki gerçekten tadı çok iyi. Onu yapacağım. Uzun süredir evde değildim. Yazlıktaydım, yapamadım. Şimdi onu canım çekti. Kahvaltımı yaptım, geldim. Şimdi takı alacaktım kendime ama bana altın yakışır mı diye bir ikilemde kaldım. Yani hiçbir fikrim yok. Elimdekiler gümüş mesela ve ben kendime daha çok yakıştırıyorum. Bilmiyorum, mesela bazen beyaz tenliyim, bazen sarı alt tonlu gibi geliyorum. Buğday gibi hissediyorum, bilmiyorum. Evet, şimdi kaşımda şuralarında fazla çıkanları alacağım. Ondan sonra spor yapmak istiyordum. Ama saçımda yağ varken bu çok mümkün olmayacak. Bir de bir şey sarıp falan yapasım gelmedi şu an, o yüzden maalesef bugün spora atlıyoruz. Çünkü zaten farklı videoda onu detaylı detaylı yaparız. Çünkü bir program falan oluşturmam da gerekiyor kendime. Böyle düzenledikten sonra yapmak istiyorum. Onun için de vaktim yok çok. Akşam ders falan çalışacağım. O yüzden direkt kaşımı alıp duşa gireceğim. Evet, şimdi kaşlarımı aldım. Yani çok inceltmedim. Hatta hiç ellemedim. Sadece uzakta olanları falan aldım böyle. Kaşımı hiç kavisli falan da yapmadım. Dümdüz. Şöyle geliyor. Şu aralar falan dolsun istiyorum.
İyice dolsun yani, ellemeyeyim. Sadece etrafını alayım istiyorum. Evet, şu an böyleyim. Direkt duşa gireceğim zannediyordum planımda ama odamı toplamam lazım. Odamı toplayayım ki duştan sonra bakımlarımı yapıp güzel güzel dersimi çalışayım. Daha güzel olur. Ve nevresimlerimi yıkamaya atacağım. Sadece burayı toplayacağım bir de valizimden, çünkü dün valiz boşalttım. <laughs> Valizimi toparlayacağım şimdi bunlarla. Şimdi makyaj çantamdakileri buraya koyacağım. O yüzden fırçalarımı falan yerleştireceğim hepsini. Evet, şimdi giysileri dolaba yerleştireceğim valizimden çıkarttıklarımı. Bu spor takımı çok güzel. Taytıyla beraber yumuşacık. Umarım sana zeval gelmemiştir. <laughs> Böbreği verdim sana. O yüzden bunları toparlayacağım. Ütülenecekleri ayırdım. Akşam ütülenecekleri yapabilirim belki. Düzleştireceğim. Her şeyi çıkarttım. Şu an okeyiz. Bunları yerleştireceğim dolaba. Evet, dolabımda bu şekilde her şeyi topladım. Çekmecelere falan da düzenledim. Bu kısım da toplu yani. O yüzden mutluyum şu an. Hello tatlım. Saçımı yıkadım geldim. Video sonunu yapabilecek miyim bilmiyorum. Çünkü saat geç oldu yani. 5 falan sanırım. Saçımın tipine bakın ama. Ve ben hala ders çalışmadım yani. Of. Ders çalışmam lazım benim. Akşamdan önce sonrası için kapak resmi için makyaj yapmak istiyorum ama o kadar bakımlandıktan sonra yapasım da gelmedi açıkçası. Evet, neler yaptım onları konuşalım. Kaşlarımı aldım. Ondan sonra bütün dolabımı topladım. Kışlık yazlık her şeyi hallettim. Valizimi boşalttım. Valize kirleri yıkamaya attım. Yıkanan giysileri herkesin odasına koydum. Bunlar az gibi gözükse de gerçekten saatlerimi alan şeylerdi. Ondan sonra odamın şu kısmını ve aynasını falan her şeyini topladım. Nevresimlerimi de yıkamaya attım şimdi. Akşam da nevresimle geçirdikten sonra odamı bir tekrar bir süpürürüm akşam. Ve bugünlük bu kadar tertemiz odadan mis gibi dersimi çalışabilirim. Sabah 2 yumurta ve yulaf yedim. Çıtır omlet yapmıştım. Görmüştünüz. Şimdi de ton balıklı salata yemek istiyorum. Yani niye bu kadar kalorisiz şeyler <laughs> yiyorum ben de bilmiyorum. Sadece diyet yemekleri seviyorum ben genel olarak bu arada. Hani bunlar salata falan tarz şeyler yemeyi seviyorum. Evet, diyetisyenlik okuyorum <laughs> ama annem de hep kızar yani. Der niye hep diyet yemekleri yiyorsun ama tadı falan daha güzel geliyor, bilmiyorum. Evet, saçlarımı taradım bununla. Bu arada duştayken tırnak etlerimi de ittim. Onda bir manikür yapmış oldum. Bunu bir kere daha kullanmıştım. Şu an ikinci, üçüncü falan kullanışım. Bakalım yenisini alacağım. Bir de babama Babalar Günü hediyesi için Boyner'den bir tane kemer almıştım ama Trendyol'dan Boyner'den almıştım ve o kadar kötü yapmışlar ki paketlemeyi korkunç yani kutunun içine atmışlar bildiğin hani.
Bu ne abi? <laughs> Onu iade edeceğim. Ama ne alsam hiçbir fikrim yok bu sefer de yani. Gerçekten şanssız bir bedeviyim <laughs> şu an. Niye gloss sürdüğüme dair bir fikrim <laughs> yok. Onu çıkartacağım. Bu salata çok güzel. Ben çok seviyorum. En sevdiğim salata bu yani. Hani amaç kalori hesaplamaktır, sağlıklı beslenmektir değil. Şu an benim amacım gerçekten 3 öğün yemek. Ben yani 1-2 öğün anca max yiyorum. O yüzden en azından ağzıma bir şeyler girsin istediğim için bir yerden başlamak adına bunu yiyeceğim şimdi. Bu kadar da yiyip geliyorum. Ay işim çok kötü, çekemiyorum ama şu an tabletimi falan aldım. Kahvemi aldım. Ders çalışacağım. Yine size güncellerim akşam. Bye bye. Hello tatlım. Saat şu an gece ve ben makyaj falan yaptım. Biraz TikTok'ta yayın açtık. Biraz sohbet muhabbet ettik. Evet, o sırada biraz cilt makyajı da yapmış oldum. Çok çok hafif şeyler kullandım. O kadar beğendim ki artık hep bunu kullanırım yani. Neler kullandığımı da size de göstermek istiyorum. Buraya özel NYX kullandım. Bunu süngerimle dağıttım. Ondan sonra çok hafif bunu normalde ben fırçayla alırım ama yanımda fırça yoktu. O yüzden çok hafif elimle aldım ve böyle böyle yaptım. O kadar güzel. Yaldır yaldır parlıyor. Kızlar bunu alın aldırın. Çok beğendim. Ondan sonra yüzler karamelle ve Flormar dudak kremleriyle böyle ufak ufak çerçeveledim. Yayındayken yaptığım için çok hatırlamıyorum. Ondan sonra bunu sürdüm ama bunu ben yanımda fırçam olmadığı için yine süngerle dağıttım ve çok belli olmadı ama Fenty'yle de bunun kontürü ve çok hafif böyle yanağımdan geçtim. Çok tatlı ve doğal, clean clean <laughs> hissettirdi. Beğendim yani. Evet, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Biraz ders çalıştım, notlarımı okudum. Saç bakımı, cilt bakımı falan yaptık. Şimdi yüzümü falan yıkasam mı? Bilemedim. Akşam havalimanına gideceğiz. O yüzden düşüneceğim bunu. Ama daha gitmemize var, o yüzden bilmiyorum. Yani yaptım boşuna mı yaptım onu da <laughs> bilmiyorum. Uzun süre makyaja kalamıyorum sanırım. Uykum da geldi biraz. Neyse şimdi biraz daha notlarımı falan okuyacağım. Yanında suyum var. Bakın göstereyim. Evet, önce sonrası yaptık bence. Videonun başındakiyle şu an bence çok güzel duruyorum şu an. Akşam da Mia Clinica'nın azelaic asidini kullanıyorum ve nemlendirici kullanıyorum. Onun için de Bioderma Atoderm kullanıyorum. Duşa tırnak etlerimi iyice ittirdim böyle. Manikür gibi oldu. Zaten törpülemiştim böyle badem ama bazıları kısa bazıları uzun. O yüzden daha düzenlemedim onları. Hepsini aynı anda kesince asla uzamıyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Böyle yarım <laughs> yamalak kaldı. Onun dışında şu an takılarım bu şekilde. Yani gümüş yakışıyor mu bilmiyorum ama altına geçeceğim sanırım. Bilmiyorum. Altın rengi gold daha güzel gelmeye başladı. En azından çok daha fazla takı çeşidi var gold'da. O yüzden bilmiyorum, bakacağım.
Akşam yemeğinde bulgur, tavuk falan yedim. Salata falan güzel bir öğün yaptım. En azından o akşam yemeğinde biraz toparladım yani. Hello tatlım. Yüzümü yıkadım krem koyla. Yani direkt makyaj çıkartıyorum zaten. O yüzden artı bir şey kullanmadım. Bazen ağır makyaj yaptığımda, üst üste çok fazla yaptığımda tabii de makyaj temizleme suyu, yağ bazlı falan filan yapıyorum ama şu an yeter geldi. <laughs> Zaten elimle pıt pıt yaptım onları yani, neyse. Ondan sonra benim favori, artık anlatmayayım ama bu videodan ilk defa beni takip ediyorsanız bunu çok sevdim bilirsiniz. Yazlıkta çok kullanamadım, o yüzden lekelerimde bir açılma olmadan bunu ne zaman kullansam anında o <laughs> yarısını yere dök. Anında lekelerim açılıyor. Yani benim cildim alıştığı için şu an bunun ekmeğini yediğim bir dönemdeyiz. Ama eğer cildiniz alışık değilse başta sivilce yapar. Çünkü azelaic asit kusturuyor. Başta sivilce yapıyor ama sonra geçiyor, yani çok uzun sürmüyor. Ondan sonra lekelerim çok güzel gideriyor bakın. Ben Instagram'da ya da TikTok'ta ikisinde de attım galiba. Öncesi sonrası yaptım zaten. Lekelerimin nasıl geçtiğini görebilirsiniz. Şu an bunlar kaldı. Bunları da yazlıktayken azelaic asit sürseydim komple geçmiş olurdu. <laughs> Yani ama yine de bayağı iyi. Bakın önceki hali çok daha fazlaydı. Alın aldırın. Ondan sonra neler yapıyorum? Çok basic bir rutinim var. Haftada 3 bunu yapıyorum. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorum. Hem bir de gözenek için yaptığım bir bakım var. O da niacinamide ve salicylic acid kombosu yapıyorum. Cildimin hassasiyetine bağlı o hafta. Ona göre bunları ekliyorum arada. Yani gözenek için yaptıklarım bunlar. Leke için sadece azelaic asit sürüp nemlendiriyorum. Güneş kremi kullanıyorum. Arada C vitamini, o da lekeleri açıyor. Güzel oluyor. Öyle ama bunda çok böyle genel konuştum. Yani cilt bakım videosu TikTok'ta, Instagram'da paylaştım. Cilt bakım videosu TikTok'ta, Instagram'da paylaştım. Artık sürekli bunu diyorum, özür dilerim ama yani çünkü paylaştım yani. <laughs> Oradan bakabilirsiniz. Olmadı eğer diyorsanız hepsini bir videoda topla. Bütün her şeyi işte vücudu, saçı, cildi, kaşı, kirpiği, dudağı, her trik, hack, <laughs> ipucu. Bunların hepsini bir videoda topla. Biz oradan buradan izlemeyelim falan filan diyorsanız yazarsanız öyle bir videoda çekmeye çalışırım. Şu an Bulut terasta var ya, her yeri yıktı.
Bakalım. Bioderma'nın bu gözaltı kremini kullanıyorum. Bundan çok memnunum. Çok seviyorum. Kuruluğunu anında alıyor ve tahriş olduğunda da direkt çıkartıyor, alıyor. Süper bir şey. Bazen ben makyajım, özellikle rimelim hiç çıkmadığında o kadar avuşturmam gerekiyor. Çünkü ben waterproof kullanıyorum maskarayı. Öyle günlerde o kadar gıcır gıcır oluyor ki bazen kuruluktan dökülüyor. Şurası özellikle akıyor ya gözyaşınız. Burada gözyaşı asidi diye bir şey varmış, biliyor muydunuz? Yazın ben öyle bir şey vardı sanırım, bilmiyorum ama sürekli ağladığım için gözlerim o kadar yanıyordu ki. Yani yazın rüzgardan ağlıyorum. <laughs> Yani yok kışın, pardon yazın diyorum, yazın. O kadar soğuk olduğunda falan filan hep ağlıyordum. En ufak güneşte de zaten ağlıyorum falan. Gözyaşı asidi ya, yakıyormuş. Ama sonra bunu kullandım ve geçti. O yüzden budur. Onun dışında cildimi nemlendirdim mi ben? Daha demin, evet, böyle böyle yaptım. Evet, cildim nemli. Bunu kullandım. Azelaic asit. Bunu kullandım. Yüzümü bununla temizledim. Gözaltı kremim bu. Çok safe ürünlerim benim için, yani sürekli alacağım ürünler. Ben çok seviyorum bu kaşlı dörtlüyü. <laughs> Krem kremi dudak nemlendiricisi. Bunu da çok seviyorum. Ya da akşamları hidronik asit uygulayıp üzerine vazelin kullanıyorum. Ve kaşlarımı uyguluyorum. Mia Clinica kullandım. Şimdi o bitti. Şu an elimde olanı kullanıyorum. Bunu da çok seviyorum. Yani bu da bence bayağı başarılı. Yani boşluklarımı falan doldurdu. Şu köşeyi doldurdu. O yüzden memnunum. Uzun süre bunu yine kullanmaya devam edeceğim. Bunu da seviyorum. Bu şekilde başka söyleyeceğim bir şey var mı bilmiyorum. Daima yayın açtığımda gelen sorular hep cilt bakımı, cildi nasıl parlıyor, İşte kirpiklerimi çok kıvırdım, kirpiklerim döküldü, ne kullanabilirim? Bu özellikle Mia Clinica ve bu çok güzel, bence güzel olabilir. Kullanırsanız ikisi de güzel. Onun için de Isana öneriliyor. Ona bakabilirsiniz. Böyle. Bol bol suyumuzu içelim. İçten parlayalım bence. Sağlıklı beslenelim. Meyvemizi, sebzemizi, meyve, sebze, badem, ceviz. Bunlar bence çok güzeller. İçten temizliyoruz kendimizi. Tırnak sertleştirici sürüyorum arada ama aşırı namaz kılmak isteyip kılamıyorum. Öyle bir sorun var. Gerçekten uzun süredir kılamıyorum. Yani nasip olmuyor sanırım. Yani üşengeçlikten de değil, bilmiyorum. Kılacağım deyip kalkıyorum ve sonra unutuyorum ve gidiyor. Hani garip. Gerçekten bazen nasip olmuyor diyorlar. İnanmıyordum ama halledeceğiz. Onu da düzelteceğim. Ayarlayacağım. Sıkıntı yok. Öyle. Gerçekten maneviyat da bana çok iyi geliyor. Huzurlu oluyorum. Şey yazıyorum işte yayın kanalına. Kızlar darlandım. Uyumayan var mı falan. Hani akşamları çünkü ben aşırı böyle overthink seansı. Overthink de değil, anksiyetem tutuyor sanırım. Şöyle olsa ne olur, böyle olsa ne olur falan filan diye diye kendimi yiyip bitiriyorum ve uyuyamıyorum. Asla korkuyorum her şeyden. Böyle bir özelliğim var. Onu düzeltmek istiyorum. Mentali konuşacağız. Mental sığmada psikolojimi düzeltmek vesaire. Onunla ilgili bir glow up videosu çektim zaten. Orada kısaca bahsettim.
Ama genel hatlarıyla her şeyi konuştuk bence bugün. Artık gideyim. Şarjım da bitiyor. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kızlar lütfen rica ediyorum. <laughs> O kadar uzun video çektim ki yorum yapmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, Instagram'a, TikTok'a <laughs> buraya gelmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok tatlı yorumlarınızı görüyorum. DM'lerinizi görüyorum. Çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. En iyi versiyonunuza ulaşın ve insanların imrendiği insanlardan olun. Birilerine özenmeyin. Lütfen rica ediyorum. Onlar size özensin. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Umarım bu video işinize yarar. Umarım kendinize gelirsiniz. Toparlanırsınız. Umarım ayağa kalkarsınız ve en azından kendiniz için bir iki tane bir şey yaparsınız. İnanıyorum. Yapacaksın. Kendine iyi bakın. Bye bye.